Merhaba arkadaşlar, bugün Crow'la challenge yapacağız. Birazcık geç kaldık. Crow challenge yapacağız bugün arkadaşlar. İkinci hesabımızda 138 elmasımız var. Arkadaşlar 138. Drago çıkarıyoruz. Benim de kafamda bir sorular olmaya başladı arkadaşlar. Bundan bir sürü alayım diyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Kaç tane alayım diye. Arkadaşlar 3 5 ay falan alabilirim. İstediğiniz kadar alabilirim ama o kadar da değil arkadaşlar. 138 elmasa göre bir yoruma yazarsınız arkadaşlar. Şimdi Crow ile şimdi ikili star hediyesi vardı arkadaşlar. Bir de Brawl Stars şey yaptı arkadaşlar. Brawl Stars çok güzel bir şey yaptı. Size şimdi anlatacağım arkadaşlar. 20 Haziran'da bitecek bu. Önce ikili star hediyelerimizi açıyoruz. Maçlarla like emojileriyle beraber hep savaş topu ya da knockout ile oynuyoruz. Hep like'ları atıyoruz. Sonra sinirlenmeden like atıyoruz. Sonra bunları geçtikten sonra şu 3 tane şeyi görürsek arkadaşlar, onlar 5 tane efsanevi star hediyesi arkadaşlar. Bedava olacak ama ve Brawl Stars 1 milyon elmas vereceğini açıkladı ama 10 kişiye. Onlar da hep iyi, dostluklu. Ama kesinlikle biz olmayız gibi görünüyor çünkü <laughs> 2 saat önce yazıyor bak arkadaşlar, topluluğu beğenme etkinliği. Beğenme etkinliği herkeste vardır arkadaşlar. %100 yapmazsanız maalesef olmaz arkadaşlar. Bu çok iyi olacak arkadaşlar bu arada. Bu etkinlik çok güzel. Şimdi sitede şeyi tamamladık. Sıradaki hedefimiz bu arkadaşlar. Crow ile ama bir tane şeye gireceğiz arkadaşlar. Tek hesaplaşma. Onu da yenip savaş toplarında ya da knockout'ta oynayacağız arkadaşlar. Orada da hep like atacağız. Haydi. Başladık. Ya sessiz olun ya. Arkadaşlar rahatsız ettikleri için işte kardeşim rahatsız et. Bunlar çıldırmış arkadaşlar. Kardeşim rahatsız ettiği için arkadaşlar kuzenimle oynuyor. Kuzenimle oynuyor. Bu video sonunda özür dilemezse vallahi bitmiştir. <laughs> Kaybettik gibi görünüyor. Ay Fang Fang git lütfen. Sen çok iyi oynuyorsun. Ha, tamam Fang öldü. Af git be. Hayır, hayır orada. Bana yaklaşıyor. Aa, ne oluyor ya? Hayır. Ah be. Arkadaşlar ikinci olduk. Tamam ya. Ha, geldi. Tamam. Haydi. Hyper şarj diye girmek. Neyse
Ha ha!
Ben yukarı aldım ya. Neyse. Ve arkadaşlar şimdi en önemlisi Crow Challenge yapacağımız için birazcık zor olacak ama knockout'la yapacağız bunun için. Savaş topunda Crow'la savaştıramayız çünkü savaş topunda direkt öleceği kesin arkadaşlar. Gol atabilir ama savaş topunda bir şeye yarayamaz.
Let's settle this beef.
Lan. Şu şeyi hayır.
You looking at me?
Brock'u yensek iş bitti. Brock gitmeli. Brock hemen lütfen. Yendik Brock'u arkadaşlar. Çok az canım. Hayır. Bizi rahat bırak lütfen. Hep böyle yapmamız lazım arkadaşlar oyun başı. Ya saklandı ya. Kolaysa gelsin. Kolaysa 2 saat bekleyin.
You looking at me?
Birader nasıl?
Get out of here!
Onu nasıl yaptı az önce? Ya öyle bekledi böyle şey ya. Arkadaşlar ya. Şike ya. Tam bir şike ya. Bu baz dalma kafası.
Abi saldırma ya. Hemen saldırma. Ya oyun kastı. Kastı oğlum. Donuyor ya. Dondu dondu. Babaannemin evindeyken bunlar çok zor. Haydi. Onu yenersin bak. Onu yenersin. Evet. Emz zor biraz. Emz zor. Zor. Tabi saklanmaz. Bu bizde dalga geçiyor Lili. Saldır. Saldır. Ya saldırsana. Al senin ben. Al işte ben bunun arkadaşlar. Kafasızların bir numarası Lili. Crow challenge yapmamız lazım tabii.
Don't mess with my crew.
Hadi. Aa, arkadaşlar bu arada ben Hyper Charge sizin için bugün Crow Challenge yapacaktım ama Crow Challenge'ı çok kez yapacağız, sonra El Primo'nun Hyper Charge'lı şeyini deneyeceğiz arkadaşlar. Hyper Charge. Bu gerçek Brawl Stars'ta hayat zor arkadaşlar. <laughs> Bu Poco donmuş sanırım.
I'm walking here.
Niye ne kaptı her şey herkes donuyor ya? Yanıma geldi diye millet bana saldırıyor. Haydi. Ay. Hem gelecekmiş gibi görünüyor bir de ya.
You looking at me?
Gelen geçen bana saldırıyor. Ya da bizimkilere.
I'm walking here.
Ha ha bu. Kaç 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 kaç. Ya, kaç kaç oğlum. Bana mı bıraktınız bunu? Ben bunu çok yenerim ya. Ben bunları çok yenerim. Bana niye bunları bırakıyorsunuz birader ya? Bana bunları bırakmayacak. 3 tane bir kişi bıraktı. Arkadaşlar bizim takım birazcık kötü gibi baksanıza ya. En son like şeyleri çalıştırıyor size kanıtlayacağız zaten. Ha, ben de hareket etti. Arkadaşlar 20 Haziran'da bitiyor bu. 20 Haziran'da yani iki star de 20 Haziran'da biliyoruz zaten. Ben de şaşırdım zaten. Vallahi yersek iş bitmiştir.
Hey, watch out!
Hop ya Yeter ya. Arkadaşlar Crow şeyimizi bir de savaş topunda deneyeceğiz. İki maç savaş topunda da deneyeceğiz. Sonrasında burada bırakırız. Crow çünkü bugünkü arkadaşlar çünkü bugün çok önemli bir gün. Yani o efsane star hediyesini kazanmak istiyorum. 5 tane efsane star hediyesi kazanmak istiyorum. Bir tane bile olmasını bile isterim arkadaşlar. Bir daha efsane bir kim istemez arkadaşlar. Karakter çıkacak. İkinci hesabım zenginleşecek işte arkadaşlar.
Let's settle this beef.
Birader bunlar kafayı sıyırmaya başladı bile. Tamam yeneriz. Yeneriz dedim, neler oldu neler. Aa bizim adam atmış ya. Ben de kendi kalelerine attım. Kendi kalelerine attım. O nasıl oldu ya? Hayır. Al işte. Şarjımız da 15 kalsın.
Let's settle this beef. Let's settle this beef.
Al işte. Nereye atlıyorsunuz birader siz? Birader ha işte. Arkadaşlar Crow'a gidiyoruz arkadaşlar. Crow'a görüşürüz diyorum. Kupam gidiyor arkadaşlar ya. Vallahi az önce nelerdeydim. Şimdi size Hyper Şarjlı Primo'nun gücü. 3 tane kostümü var. Bu ne güzel. Ender oyuncu nelere dönüştük arkadaşlar. Mükemmel oyuncu. Ender oyuncu zaten. Ender oyuncu mükemmel olur. Zaten bu El Primo destansı yapıyor. Destansı
El Primo is here. Punch, punch, punch.
fırlatsaydı.
For pain and for glory.
Ah be.
Punch, punch, punch.
Birader siz ne yapıyorsunuz? Adamlar bize ne atıyor ya? Hayır, o nasıl kaçtı ya?
¡Vámonos! El Primo! El Primo! The show must go on.
Uf. Arkadaşlar mükemmeldi lan gol.
Ya o basıyorum olmadı. Nasıl olmadı o? Sorun var arkadaşlar. Hayır, adamlar boş kale yaptı ya. Ben böyle iş. Acaba şimdi birkaç 508. Öf. Bir kere gelmedi. Şunu çoğaltamadım. Ve sizin için kapattım. Yani şimdi videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. Videomuzun bitmesine bir dakika arkadaşlar. Birazcık saçmalayıp beklettiğim için özür dilerim. Patlamış mısır yani.
You just wouldn't listen.
Hadi acaba burada çalışır mı ya? Arkadaşlar olay çalışır mı acaba burada? Ben merak ediyorum. Geldi mi ya?
Primo punch!
Öyle oğlum
Punch, punch, punch! Punch, punch, punch!
Arkadaşlar bu senin bozuk oldu. Ve videomuz bitti. Bay bay.